Roman yazarı R., dağlardan döndüğünde, kendisine gelen mektupları incelerken, tanımadığı bir el yazısıyla yazılmış ve imzasız bir mektup bulur. Mektupta, bir anne çocuğunun ölümünü anlatır. 3 gün boyunca çocuğunun hastalığıyla mücadele etmiş, sonunda çocuğu ölmüştür. Anne, bu acıyla başa çıkamamakta ve yazara, onu hiç tanımamış olan ve daima sevdiği kişiye, içindeki acıyı haykırmaktadır. Bu mektup, hastalanmış ve çocuğunu kaybetmiş bir annenin, hayatında hiç tanışmadığı ama derin bir sevgi beslediği bir kişiye yazdığı duygu dolu bir mektuptur. Anne, çocuğunun ölümünden sonra bu kişiye tüm hayatını ve acılarını anlatmak istemektedir. Yazarın yaşadığı binaya taşındığı günü hatırlayan anne, o zamanlar 13 yaşında olduğunu ve yazarın taşınmasından önceki kötü komşularını anlatır. Mektupta, annenin yaşadığı zorluklar, yoksulluk ve çektiği acılar dile getirilir. Anne, yazarın hayatında ne kadar önemli bir yer tuttuğunu ve onu hep sevdiğini ifade eder. Mektubu yazan kişi, yıllardır sevdiği ama hiç tanışmadığı birine hitap ediyor. Çocukken, ailesiyle birlikte yaşadığı binada bu kişiyi ilk kez gördüğünde, onun zarafeti, gençliği ve cazibesi karşısında büyülenmiş. Daha önce hayal ettiği yaşlı, bilgili bir adam yerine, genç, neşeli ve yakışıklı biriyle karşılaşmış. Mektubu yazan kişi, 13 yaşındayken komşusuna aşık olur. Bu kişi, zenginlik, gizem ve zarafetle çevrili, genç ve çekici bir adamdır. Yazar, onun sıcak ve şefkatli bakışının etkisiyle ona aşık olur ve o andan itibaren hayatını onun etrafında şekillendirir. Onunla karşılaştığında utangaçlıkla başını eğerek geçip gider ve onun varlığını sürekli gözlemler. Mektubu yazan kişi, gençken komşusuna derin bir aşkla bağlanmıştır. Komşusu olan bu kişi, zarif, genç ve çekici biridir. Bir gün ona kapıyı açtığında aldığı sıcak ve şefkatli bakıştan etkilenmiş ve ona aşık olmuştur. Yıllar boyunca bu kişiyi gözlemlemiş. Onun alışkanlıklarını, arkadaşlarını ve hayatını yakından takip etmiştir. Bu kişi seyahate çıktığında yazarın hayatı anlamsızlaşmış ve onun yokluğunda büyük bir üzüntü yaşamıştır. Yazar, bu kişiye olan aşkının hayatını nasıl dönüştürdüğünü ve ona olan bağlılığını ifade eder. Bu kişinin varlığı, yazarın hayatına anlam katmış ve onun tüm yaşantısını şekillendirmiştir. Ancak yazar, bir gün taşınmak zorunda kaldığında bu kişiden ayrılmak zorunda kalmış ve büyük bir üzüntü yaşamıştır. Mektubu yazan kişi, çocuğunun ölümünden sonra yalnızlığını ve acısını anlatıyor.
Innsbruck'ta geçirdiği 2 yıl boyunca ailesinin içinde bir mahkum gibi yaşamış. Bu süreçte yalnız kalmış ve üzüntüden içe kapanmış. Viyana'ya geri dönme kararı aldığında sevdiği kişiyi görmek için büyük bir çaba harcamış. Her akşam onun evinin önünde beklemiş ve nihayet bir gün sevdiği kişi onu fark etmiş. Bu an yazar için büyük bir anlam taşımış ve onu derinden etkilemiş. Mektubu yazan kişi, sevdiği kişinin kendisini tanınmadığını fark etmenin hayal kırıklığını anlatıyor. İlk karşılaşmalarında sevdiği kişinin ona şefkatli bir bakışla baktığını ve bu bakışın onu nasıl etkilediğini dile getiriyor. Ancak sevdiği kişi onu tanımamış ve bu durum yazar için büyük bir hayal kırıklığı olmuştur. Yazar, sevdiği kişinin kendisini tanımadığı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmış ve bu durum onun için büyük bir üzüntü kaynağı olmuştur. Yazar, sevdiği kişiyle tekrar karşılaştığında onunla konuşma fırsatı bulmuş ve birlikte yemek yemişlerdir. Bu an, yazar için büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Sevdiği kişinin nazik ve dostça tavırları, yazarın ona olan hayranlığını daha da artırmıştır. Ancak yazarın içindeki sır ve duygular, sevdiği kişi tarafından fark edilmemiştir. Sevdiği kişiyle geçirdiği geceyi ve ardından yaşadığı hayal kırıklığını anlatıyor. Sevdiği kişinin evine gitmiş ve onunla birlikte olmuştur. Bu an, yazar için büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Ancak sevdiği kişi seyahate çıkacağını söylemiş ve döndüğünde yazarla iletişime geçeceğine söz vermiştir. Yazar, bu söze inanmış ve her gün sevdiği kişiden bir haber beklemiştir. Ancak sevdiği kişi geri döndüğünde yazarla iletişime geçmemiş ve yazar büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştır. Sevdiği kişiye çocuğunun ölümünü ve bu çocuğun aslında onun da çocuğu olduğunu anlatıyor. Çocuğun birlikte geçirdikleri 3 gecenin meyvesi olduğunu ve başka hiçbir erkeğin kendisine dokunmadığını vurguluyor. Yazar, sevdiği kişinin bu çocuğun babası olduğunu bilmesini istiyor. Ancak bunu yıllar boyunca saklamış. Çünkü sevdiği kişinin bu durumu kabul etmeyeceğini ve aralarındaki ilişkiyi bozacağını düşünmüş. Mektubu yazan kişi, çocuğunu lüks içinde yetiştirebilmek için kendini zengin erkeklere sattığını itiraf ediyor. Bu durumu, çocuğunun yoksulluk içinde büyümesini istemediği için yaptığını ve bu fedakarlığı sadece çocuğu için yaptığını belirtiyor. Yazar, sevdiği kişinin çocuğunu tanınmadığını ve onunla hiç karşılaşmadığını anlatıyor. Ancak çocuğunun doğum günlerinde sevdiği kişiye beyaz güller göndererek onunla olan bağını sürdürdüğünü ifade ediyor. Bir gece sevdiği kişinin evine giderek onunla tekrar birlikte olur. Ancak sevdiği kişi onu tanımaz ve bir yabancı olarak görür.
Sabah olduğunda, sevdiği kişi ona para vererek kadının kendisini bir gece için fahişe sanmasına neden olur. Bu durum, yazar için büyük bir aşağılanma ve hayal kırıklığı yaratır. Sevdiği kişinin kendisini asla tanınmadığını ve onu hep unuttuğunu ifade eder. Çocuğunu kaybettiği için büyük bir yalnızlık ve acı içindedir. Mektubu yazan kişi, sevdiği kişiye son bir mesaj gönderiyor. Sevdiği kişinin bu mektubu ancak kendisi öldükten sonra alacağını ve o zaman bile kendisini tanımayacağını ifade ediyor. Mektubun sonunda ona her doğum gününde beyaz güller almasını ve vazoya koymasını rica ediyor. Bu şekilde kendisinin anısını yaşatabileceğini umuyor. Yazar, sevdiği kişinin kendisini asla tanınmadığını ve daima unutulmuş biri olarak kaldığını vurguluyor. Yine de ona olan sevgisini ve minnettarlığını dile getiriyor. Son anlarında bile sevdiği kişiyi düşündüğünü ve onun mutluluğunu dilediğini belirtiyor. Mektup bittiğinde sevdiği kişi geçmişi hatırlamaya çalışır, ancak sadece belirsiz anılar ve duygularla baş başa kalır.